Halk Bankası'na para çekmeye giderken Burger King'in açılışını gördüm. Ve kahrolsun İsrail diye bağırıp yürümeye devam ettim. Fakat oradaki Burger King'i açan gözü dönmüş İsrail yandaşları, İsrail terör örgütünün parasını yemek isteyen, onlarla iş yapmak isteyen, böyle bebekleri öldürmek isteyen İsrailliler bana saldırdılar. Yola kadar takip ettiler. Az kalsın arabaların altında kalıyordum. Peşimden koştular. Dövdüler. Kulak zarımı patlatmışlar. Burnumu patlatmışlar. 10 kişi birden dövdüler. Daha sonra bir aracın içine bindim. Şoförü de benimle birlikte dövdüler. Gözü dönmüş. Bunların da gözü dönmüş, katil olmuşlar bunlar da. Öyle bir dayak yiyip şu anda yine işte kontrole doktor beyin yanına çıkıyorum.